Bazı kesimler tarafından da Altılı Masa'nın adayı olduğu olarak e, lanse ediliyor şu anda. Özellikle bir takım gazeteciler tarafından. Siz İmamoğlu'nun gezisini nasıl değerlendiriyorsunuz bu ittifak ortakları olarak?
Valla İmamoğlu'nun gezisinde benim dikkatini çektiğim ya da dikkatimi çeken bir şey var. Adalet ve Kalkınma Partililer diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin otobüsüyle niye geziyor diyor. Devletin uçağıyla bu memlekette gazeteci adı altında bütün trolleri Umre'ye götürenler İmamoğlu otobüsle gezip, geziyor deyip bunu sorguluyorlar. Benim orada söylemek istediğim şey şu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin otobüsüyle gezmek de yanlışsa devletin uçağıyla Umre'ye gidip de devletin parasıyla otelde kalıp, devletin parasıyla yemek yiyip, devletin parasıyla umre yapanlar bundan utanmalı esas. İmamoğlu'nu sorgulama yerine bence önce kendilerini sorgulasınlar. Ama şunu net söylüyorum. Bir kere daha net söylüyorum. Altılı Masa kimi Cumhurbaşkanı adayı gösterirse Demokrat Parti olarak Sayın Genel Başkanımızın alacağı karar doğrultusunda Altılı Masa'nın aldığı kararı destekleyeceğiz. Aday kim olursa olsun asla bunu kompleks yapmayacağız. Taşı altına elimizi değil gövdemizi koyacağız ve Millet İttifakı'nın adayını sonuna kadar destekleyeceğiz.
Teşekkür.